Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. DEVA Partisi Adıyaman'da 5, Mersin'de eski İl Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir ve Yenişehir İlçe Başkanı Mustafa Diken ile birlikte 7 kişi partisinden istifa etti. Kozan Belediye Başkanı Özgan ise SP'den istifa ederek AK Parti'ye geçti. DEVA Partisi ve Saadet Partisi'nde toplu istifa depremi yaşanıyor. DEVA Partisi Adıyaman'da 4 ilçe ve 1 belde belediyesi olmak üzere 5, Mersin Yenişehir İlçe Başkanı Mustafa Diken ve beraberindeki 5 kişiyle birlikte 6, toplamda ise 11 DEVA Partili isim, demokrasiden uzaklar, diyerek partilerinden istifa etti. Öte yandan Saadet Partisi Adana Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan ise, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek vermek için çalışacağım, diyerek görevinden istifa ettiğini duyurdu. Özgan, yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Bir siyasetçi ve halkımızın hizmetinde olan bir belediye başkanı olarak ülkemiz için her zaman en doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında olanların terör örgütleriyle kol kola olmasını kabul etmem asla mümkün değildir. Milli değerlerimize gönülden bağlı bir siyasetçi olarak bundan sonra siyasi hayatımı AK Parti'de sürdürmeye karar verdim. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek için var gücümle çalışacağım.